No, pokażę, że Charita to jest Charita, może będzie wspaniale. O, o to mu chodzi. O to mu chodzi. Kurwa, oni pracują dwanaście godzin na dobę.
Nie, cztery miesiące nie mają.
Nie, nawet dłużej. Oni pracują
Yanıyor ha.
Come on, don't be shy.
Ah, alright.
Karnım ağrıyor.
E, yabancı e, yolcu sayısında da hala da devam ediyor. E, otuz, otuz bir Ekim'e kadar e, devam edecek ve bununla birlikte e, on beş Kasım'a kadar da e, Avrupa'dan e, belirli uçaklar olacak. E, şimdilik e, iki bin on dokuzun Ekim ayını yakalayacağını düşünüyoruz. E, ilk başta kruvaziyer e, gemilerin e, gelişiyle e, olması aslında esnafa çok iyi bir e, katkı sağlandı. E, bizim şehrimizde de bir canlılık kattı. Dünyanın e, belki sayılı e, büyük gemilerin gelmesi de, de e, haber getirdi, ses getirdi. E, bunun, bundan hava yoluyla bakıldığında da e, yabancı turist sayısında da evet şöyle iki bin on dokuza göre e, başa baş gitti. E, bu o, olumlu bir gelişmeydi. E, şimdiki esas e, gelecek senelerde bu rakamı daha da arttırmaya çalışacağız.
Evet, sen soracağım bir soru var mı?
on beş Ekim'den sonrasına bakıldığında e, belli sayıdaki e, oteller e, o kapanmış durumda. Diğer tarafta e, büyük ve orta ölçekli otellerdeki e, otuz bir Ekim'e kadar e, oteller açık olacağını e, söylendi. E, bizim de yapmış olduğumuz araştırmaların sonucunda e, Bu Ekim ayında e, yüzde elli, yüzde altmış civarında bir doluluk oranı e, olacağını düşün, düşünülmektedir. E, büyük olan oteller e, yüzde seksenlik bir doluluk oranları mevcut. E, geri kalan işte e, daha çok işte hani ortak, o orta ve e, küçük ölçekli otellerde de yüzde elli, yüzde altmış civarında.